Ellerde poşetler, dağlarda kanserin ilacı olduğu iddia edilen o bitkiyi arıyorlar. Akhisarlı Hasan Alemdar'ın yörede bulunduğunu öne sürdüğü şifalı bitkinin özellikle kanser hastalarına şifa verdiği iddia ediliyor. Yörede yaban bitkisi olarak adlandırılıyor.
Dağlarımızdaki bitkiyi gösteriyor, davet ediyoruz, gelin biz size bitkiyi gösterelim, toplayın diyoruz. Bu arada İskenderun'da, bu arada Hatay'dan, bu arada Denizli'den, bu arada Salihli'den, diğer bütün şehirlerden gelenleri götürdükçe bu sefer bu bitkiyi toplayanlar kendi bölgelerinde de olduğunu bize her taraftan telefonlar gelmeye başladı.
Hasan Alemdar bitkinin nasıl kullanılacağını da tarif ediyor.
on gram kurusu, yaprağı ve sapları ile beraber kurusu on gram bir buçuk litre suda beş dakika fıkır fıkır kaynatılıyor. on dakikada demlendikten sonra bir hastanın yirmi dört yani günlük ilacı oluyor.
Hasan Alemdar şifalı olduğunu öne sürdüğü bitki için kesinlikle ücret talep etmiyor.
Şimdi yirmi gün kullanan bir hasta eğer tabibe giderse buna fayda vermeye başlamışsa devam edecek. Ama fayda vermediyse buna fayda vermeyecek demektir.
Yaban bitkisinin ününü duyanlar soluğu Akhisar'da alıyor.
Bu bitkiye, bu şifalı bitkiye sahip olmak isteyenler Akhisar'a gelip Seyit Ahmet Türbesi'nde dedeleri bulup o zaman onların e, tarifleriyle bu bitkiye ulaşabilecekler. Siz nereden geldiniz?
Hatay'dan geldim.
Duydunuz şifalı olduğunu.
Evet, internetten araştırdım.
Evet.
Önce İstanbul'dan söylediler, sonra internetten araştırdım. Öyle geldim.
Hatay'dan geldiniz.
Evet.
Şimdi topluyoruz.
Ot topluyorum.
Hastanız?
Hastam sarkom hastalığı var, et büyümesi.
Evet.
O yüzden şifa aramaya geldim.